Merhaba Şebnem Hanım. Ee, öncelikle bize çok kısa kendinizden bahsetme şansınız var mı? Şebnem Paker kimdir? Müzikle yolculuğunuz nasıl başladı? İlk ne zaman şarkı söylemeye başladınız? Konservatuvar eğitiminiz size sahne ve müzik kariyerinizde nasıl katkılar sağladı?
Şebnem Paker kimdir? Şebnem Paker bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İstanbul'da doğmuş. <laughs> Ve ilk olarak müzikle yolculuğuna aslında farkına varmadan üç buçuk dört yaşlarında başlamış bir kişi. Neden? Çünkü üç buçuk dört yaşlarında öncelikle baleyle başlamışım. Ben bale derslerine gidip gelirken aynı zamanda da solfej eğitimi veriliyordu. Ee, ilk piyanonun kokusu, e, sesler aslında beni çok etkilemiş olmalı ki e, müzik daha sonrasında da hayatımda hep var oldu. Yani ortaokulda işte mutlaka korodaydım. İlk solo konserimi işte mezuniyette, e, ortaokulda gerçekleştirmiş oldum. Ardından lisede e, hem Haydarpaşa Lisesi, o zaman Süper Lise'ydi, hem konservatuvar yarı zamanlı gitar bölümünü kazandım. Oradan hızlıca geçeyim e, çünkü yaş ilerledikçe yapılan şeyler artıyor. E, ardından e, müzikle daha fazla e, haşır neşir olmak adına çok dinliyor ve çok söylüyordum artık. Şanla daha fazla ilgili olduğumun farkına vardım. E, ve e, şanla ilgili çalışmalar yapmaya başladım. Üniversitede de e, Marmara Üniversitesi Müzik Eğitim Bölümü Şan, Anadal Şan'dan e, mezun oldum. E, bu süreç içerisinde işte mezun olmadan önce aslında üniversiteden ta e, lise e, son sınıftayken doksan altı yılına denk gelen sizlerin bildiği beşinci Mevsim şarkısını seslendirmiş oldum. E, bir sonraki yıl üniversiteye başladığımda ise Dinle'yi seslendirmiş oldum. Bunun ardından aslında koca bir yirmi yedi yıllık boşluk var bir sürü kişinin e, aklında ne yaptı bundan sonrasında diye. Çok yakından takip edenler dışında ben iki bin yılında üniversiteden mezun olur olmaz müzik öğretmenliği yapmaya başladım. Aynı zamanda şarkı söylemeye hep devam ettim. Bir albüm yaptım. E, fakat işte o dönemin şartları çok farklıydı şu andaki şartlardan. E, ve e, çok da istediğim şekilde gitmedi. Ardından e, ben de e, mutlu olduğum mekanlarda şarkı söylemeye devam ederken aynı zamanda müzik öğretmenliği yapmaya başladım. iki bin dört yılına kadar e, kolejlerde, iki bin dörtten sonra da e, bir buçuk yıl öncesine kadar İstanbul'daki iki köklü Güzel Sanatlar Lisesi'nde e, çok sesli koro ve şan e, öğretmenliği e, yaptım. E, bu arada da şarkı söylemeye arzu ettiğim zamanlarda e, ve gerçekten içime sinen mekanlarda hep devam ettim. Aslında hiç müziği bırakmadım. Çünkü müzik bırakılabilecek bir şey değil. Fakat aktif olarak e, daha yoğun albümle ekranlarda bulunmadım.
Burası doğru. Fakat müziği hiç bırakmadım. Bu arada da yıllardan beri de çok harika evlatlar yetiştirdim. E, müzik e, hem eğitimci olarak e, bir sürü eğitimci, e, müzik öğretmeni şu anda benim öğrencim olan ya da müzik camiasında enstrüman çalan bir sürü müzisyen ya da solist e, öğrencilere katkım oldu. O açıdan da çok mutluyum. Ondan sonra bir de tabii ki özel hayatım var. Özel hayatımda otuz beş yaşında e, evlendim ve iki kız çocuk annesi oldum. E, bu da benim hayatımdaki önemli dönüm noktalarından biri. E, bugüne böyle hızlıca toparladığımda e, böyle e, cevap verebilirim.
Eurovision'a katılma süreci nasıl gelişti? O dönemde sizi motive eden şey neydi?
Hı hı. Eurovision'a katılma sürecim. E, ben doksan altı yılında artık e, bestecisiyle jingle çalışmaları vesaire yapmaya başlamıştım. Kendisi de o dönemlerde yarışmaya şu andaki gibi sipariş yöntemi olmadığı için bütün müzisyenler, ülkenin hem profesyonel hem de amatör tüm müzisyenleri Ankara'daki seçmelere şarkı zarf, kapalı zarflarda şarkıları gönderirdi. Kayıtlarını ve notalarını. Ardından ilk ona kalan e, eserler belirlenir, duyurusu yapılır ve Ankara'daki genelde de Arı stüdyolarında canlı yayınla birinci seçilir, ülkeyi temsil etmek üzere gönderilirdi. doksan altı yılında o zaman bestecisiyle zaten birlikte bu çalışmaları yaptığımız için beşinci mevsimde solist olarak yer aldım. doksan altı yılında edindiğimiz o deneyimler gerçekten çok kıymetliydi. E, yurt dışında çok daha farklı bir Eurovision'la ilgili atmosfer var düzenlenen ülkelerde. E, işte sokakta yürüyorsunuz, insanlar sizi tanıyor. E, bambaşka kültürler, e, inanılmaz etkileşim halindeler. Çok profesyonel bir organizasyon. Ben kendime çok şey kattım. Çünkü benim için e, önemli ve ilk deneyimlerdi onlar. E, ve doksan yedi yılında yine sipariş yöntemi değil, e, yine parçalar gönderildi ve Dinle Ankara'da birinci seçildi. E, ne, ne daha farklıydı derseniz deneyim vardı. Yani hem beste hem düzenleme hem benim yorumumla ilgili olarak bence biraz daha planlı programlı ve bilerek adım atma vardı. Ee, aslında e, Dinle ile alakalı olarak içerisinde işte etnik enstrümanların olması, bizim kültürümüzü yansıtması ile ilgili herkese o sıcacık gelen tınılar belki de çok sık denenmediği için çok farklı geldi. E, dozunda kullanıldığı için çok farklı geldi. E, ben yorumumda da işte e, mümkün olduğu kadar daha düz bir yerlerde yorumlamaya çalıştım. E, çünkü Dinle Çok okuması kolay, e, yorumlaması kolay bir şarkı değil. Yani bir anda düşünün on üç dakikalık e, zamanda işte milyonlarca kişinin izlediği bir canlı yayında bir anda bütün enstrümanlar sadece bendir ve siz kalıyorsunuz. Orada ufacık bir entonasyon problemi e, bambaşka şeylere yol açabilir. O yüzden o üç dakika için bir sene boyunca sürekli çalışıyorsunuz. E, bütün bunlar totalde e, güzel bir sonuç sağladı.
Ee, peki Türkiye'nin Eurovision serüveninin elli yılını siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi elli yılı ilk başlangıç yıllarına ben de şahit değilim. E, çünkü çok küçüktüm. Fakat kendimi bildiğim yıllar itibariyle geçmişle günümüzü karşılaştırdığım zaman çok net gördüğüm bir takım farklılıklar var. E, tek benzerlik bence hala e, bir sürü ülkenin artık Avrupa'da değil farklı kıtaların da katılımı oluyor ama hani Eurovision e, bir sürü ülkenin e, bir araya geldiği harika bir organizasyon. Orada e, bu e, kültür alışverişinin yapılması e, ve bizim kadar böyle köklü kültüre sahip olan bir ülkenin e, orada o yüzden var olması ve o etkileşimin içinde olmasını çok önemli buluyorum. İlk yıllarda e, daha çok müzik ön plandaydı. Büyük orkestralar vardı. Büyük orkestralar, canlı çalınan eserler ve canlı so- söyleyen, seslendiren solistler. E, müzik ön plandaydı. Gerçekten şarkı yarışmasıydı. E, ardından mesela doksanlı yıllara gelindiğinde ben mesela her ikisinde de e, canlı e, orkestra vardı. Kocaman bir orkestra düşünün. E, müthiş bir deneyim gerçekten. Daha sonra ilerlediğimizde o canlı orkestralar ortadan kalktı. Yerine half playback e, geldi. E, sahne her zaman, yani bundan otuz yıl öncesine bakacak olursanız da çok güzel. Yani canlı yayında müthiş sahneler kullanılıyor. O hala daha da gelişerek devam ediyor. Teknik açıdan hala çok iyiler. E, ve böyle iki binleri, iki binlerin başı itibariyle birazcık daha e, müzik e, hafif ikinci plana çekilip görsel olarak etkilemek üzere. Çünkü televotingle birlikte e, halkın oylamasının daha ağırlıklı olmasıyla beraber insanları cezbedecek görsellerin daha ağırlıklı olduğu bir yarışma haline geldi. Ee, hani işitsel görsel dengesi her zaman önemlidir elbette. Bir de peş peşe çıkıyor ülkeler. E, fakat hani ben geldiğimiz noktaya baktığımızda bazen çok yoruluyorum Eurovision'u izlerken. Yani herkes elinde eteğinde ne varsa, yani işte e, ya dikkat çekmek için ya kabul görmek için, işte oy almak için vesaire birazcık daha e, yorucu ve müziğin daha ikinci planda olduğu bir hal aldı.
Evet.
E, fakat belki bu zaten sadece müzik endüstrisinin değil, e, genel olarak e, bütün başlıklar için e, kabul etmemiz gereken Dünyanın her yerinde olan çabuk tüketme, e, işte nitelik, nicelik, derinlik, sığlık, bir sürü kavramı burada tartışabiliriz. Zamanın getirisi belki de.
Ee, Biraz da kariyerinizden e, bahsedecek olursak, e, bir müzik öğretmeni olarak kendi sesinizi, tarzınızı nasıl tanımlarsınız? Bize ses aralığınız ve ses türünüz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Ne kadar güzel bir soru. Şimdiye kadar yaptığım hiçbir röportajda karşılaşmadığım bir soru. E, kendi sesimi tanımlamak. Şimdi ben öğrenciyken e, lirik soprano olduğum söylendi bana. E, zamanla insan tabii çalıştırdıkça da aslında karakter değişikliği oluyor. E, ses aralığımla ilgili olarak iki buçuk yani üçe yakın bir sınırda bir ses aralığım var. Fakat e, yani otuzlu yaşlardan sonrasında enteresan şekilde peslerin çok daha fazla rahatladığını, tizlerin de daha fazla rahatladığını ben de yani çünkü şan hocası olduğum için egzersiz yaptıkça enteresan bir şekilde kaslar size cevap veriyor. Çok enteresan bir şey. O ses aralığı da daha genişledi yani öğrencilik yıllarıma oranla.
Peki hiç sahnelere dönmeyi düşündünüz mü? Dinleyicilerinizden bu yönde talepler alıyor musunuz? iki bin on dokuz ya da iki bin yirmi olması lazım. Almanya'da davet üzerine Eurovision etkinliklerine katıldınız.
Ee, şöyle e, sahnelere geri dönmek. Aslında ben zaten hiç e, terk etmedim sahneleri. Yani aralıklarla hep e, sahne alıyorum. O yüzden de geri dönmek deyince birazcık üzülüyorum. Yani hani bırakmadım ki zaten. Ama daha sıklıkla insanlarla bir araya gelmeyi gerçekten çok iz- istiyorum. Çok özledim. Ee, bunun için birazcık daha benim de e, belki odaklanmam gerekiyor. Daha fazla zaman harcamadan. Ama belli bir takvim var dersem onda yalan olur. Fakat dediğim gibi hiç e, yani terk etmedim. Geri dönmek demeyelim ama daha sıklıkla evet çok istiyorum. Umuyorum en kısa zamanda da bunu başarabilirim. E, yurt dışında e, gerçekten bazen yani Türkiye'den daha çok davet alıyorum. Oraya gittiğim zaman da çok mutlu oluyorum. E, bayılıyorlar çünkü özellikle dinleye. O macerasına devam edecek gibi görünüyor.
Günümüz Türk müziği hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizi etkileyen yeni nesil sanatçılar var mı?
Günümüz Türk müziği. Şimdi tabii bir sürü başlık var. E, müzik türleri de artık o kadar çok alt başlıklara ayrıldı ki ben de bazen tanımlamakta zorluk çekiyorum. E, ama e, elbette ki harika genç yetenekli müzisyenlerimiz var. E, çok yaratıcı müzisyenlerimiz var. Yani ilk aklıma gelen Evrencan Gündüz, bir de Karsu var. İkisine de bayılıyorum. Çok tatlı buluyorum her ikisini de. Çok yaratıcı ve çok güzel işler yapıyorlar. Bu kişileri söyleyebilirim.
Şimdi biraz küçük bir oyun oynamak istiyoruz. Seçenek sunacağız. Birini tercih etmenizi rica edeceğiz.
Hadi bakalım.
Hızlı soru cevap.
Evet, hızlı soru cevap.
Ay hadi çok heyecanlandım şu an. Buyurun.
Sertme önerme, manga mı?
Manga.
Athena mı, Mor ve Ötesi mi?
Mor ve Ötesi.
Hadise mi, Kenan Doğulu mu?
Kenan Doğulu.
Every Way That I Can mi, We Could Be The Same mi?
We Could Be The Same.
Shake It Up Şekerim mi, For Real mı?
Ee, şey gider şekerim.
Şebnem Paker bin dokuz yüz doksan yedi mi, Sertab Erener iki bin üç mü?
<laughs> Aa, bu çok fena bir soru ama. <laughs> Neye göre, kime göre? <laughs> Bunu ben pas geçeyim. Çünkü objektif olma ihtimali yok. Sevdiğimiz harika bir başarı tabii. Yani o ayrı.
Eurovision'da Türkiye'de iki binler mi, iki bin onlar mı?
Ee, iki binler diyeceğim.
Şimdi yabancılara geçecek olursak, e, Loreen mi, Ruslana mı?
Ruslana.
Lena mı, Manga mı?
Hoppa. <laughs> Manga, manga. <laughs>
Alexander Rybak mi, Duncan Lawrence mı?
Aa, Alexander Rybak.
Netta mı, Conchita Wurst mı?
Leta diyeyim.
ABBA mı, Celine Dion mu?
Tabii ki Celine Dion benim için.
E, şarkılar arasında ise Euphoria Loreen mi yoksa Tattoo Loreen mi?
Tattoo diyeyim.
Fairy Tale Rybak ya da e, Arcade Duncan?
Fairy Tale dedim. Evet. <laughs>
Måneskin'in Zitti e Buoni mi yoksa Lordi'nin Hard Rock Hallelujah mı?
Ee, yani Hard Luck Hallelujah diyeyim. Evet.
Ruslana Wild Dances mı yoksa Netta Toy mu?
Ruslana.
Baby Lasagna Rim Tim Takitim mi yoksa Nemo The Code mu?
Birincisi. <laughs>
Son olarak e, hangi takımlı olduğunuzu bizlerle paylaşma şansınız var mı?
Neden soruyorsunuz bunu?
Yıllar,
<laughs>
Onunla ilgili çok güzel bir anekdot var.
yıllar, yıllar, yıllar önce Dinle şarkısının sözlerine ufak değişiklikler katarak Galatasaray için söylemiştiniz.
Evet. Evet.
O an nasıl gelişti ve sizden çok kısa duyma şansımız var mı?
Sözleri de.
<laughs> Çok alemsiniz. Hayır, bana söyletemezsiniz onu şu anda. Yo, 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 yo. Evet, ben de çok şaşkınım. Çünkü o zaman yani internet yoktu bu röportaj <laughs> yapıldığında.
Ve şu an viral oldu.
Viral oldu, inanamıyorum yani gerçekten. Ben zaten futbolla alakası olmayan bir insanım. Ya takım da baba yadigarı Galatasaraylıyım ama yani hani sorsanız bir kişiyi bile tanımam. O yüzden de çok şaşırdım. Yani kim yükledi, nasıl yayıldı? Çok şekersiniz ama asla söylemem. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
<laughs> Sağ olun.
Peki son olarak e, Emre Yücelen Şan Dersi kanal takipçilerine mesajınız veya, veya söylemek istedikleriniz nelerdir?
Şanla ilgileniyor olmak demek, birincisi farkındalığın çok yüksek olması demek. İlk önce kendinize, vücudunuza, kaslarınıza, ruhunuza, bedeninize büyük saygı göstererek sürekli bu noktada ayrıcalıklı düşünüyor olmanız demek. E, ve şanla ilgilenmeye başladıktan sonra bu kadar detaylar içerisinde boğulurken e, etrafa karşı farkındalığınız da arttığından Ee, bir süre sonra yorulmaya başlıyor insan. Ben bu e, kısmı çok önemsiyorum. Hep öğrencilerime de söylerim. Teknik çalışmalar çok önemli. Spor yapmak gibi. Teknik çalışma çok önemli. Fakat teknik çalışmaları odaklanırken bir taraftan da o parça ne anlatıyor, ne hissettiriyor, bu kısmı ıskalamadan o süreci geçirirse o zaman o pota işte kişiye özgü yorum olarak sonuç veriyor. Tabii ki bu çok uzun bir zaman. Çok güzel bir işle uğraşıyorlar. Emek harcamaya devam etsinler. Umuyorum da hepsi emeklerinin karşılığını alsınlar. Emre Yücelen'in de çok selamlarımı iletiyorum. Harika işler çıkartıyor. Takibe devam. Teşekkür ediyorum.